Selam arkadaşlar, ben Mantar Kral. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir sorgulamayla başlayacağım. Hatta başka birinin sorgulamasıyla başlayacağım yayına. Öyle kısa bir şekerlemenin ardından internete bir bakayım dedim. Birinin paylaştığı postu gördüm. Böyle hayatın büyüsüne, sihrine uyanmış, bir şeyler yaşamış, böyle anlatıyor. Biraz okudum. Yani çok sık anlatılan bir şey. Böyle şey hissi veriyor. Yani o kişilere şey hissi veriyor. Şehrin büyüsünden ve toplumun o bilincinden kurtulmuş, ayrı bir yere, daha farklı bir bilince geçmiş gibi hissediyor ama işin aslı öyle değil aslında. Daha farklı. Yani sistem zaten toplumun içinde sistemin istediği gibi var olan insanlar dışında veya mevcut düzenle uyanan ya da uyanan da demeyeyim, farkına varan, biraz bir şeyleri sorgulamış insanlar için de yollar var. Bu yolları da zaten yine sistem dizayn ediyor. Hani siz uyandığınızı sandığınızda o çıktığınız yolculuklar aslında size özel değil. Yani oradan binlerce kişi geçiyor. Hani o madem bu kadar binlerce milyonlarca insan uyanıyor, o zaman dünyanın şu an bu halde olmaması gerekirdi. Yani o illüzyondan uyandık diyorlar ama aslında başka bir illüzyonun içindeler. Başka bir piyasanın içindeler ve o piyasanın içinde bazı insanlar yer buluyorlar, bazıları yer bulmuyorlar kendilerine. Bunu nasıl anlatabilirim? Belki şöyle tarif edebilirim. Yani bu bir ara paylaşmıştım. Hani gerçeklik katmanlardan oluşuyor ya da illüzyon. Aynen illüzyon diyeyim hatta. Bu illüzyon bir sürü farklı katmandan oluşuyor. Yani gerçek nedir? Aslında ne diyeceğimi ben de bilmiyorum. Hani çok şey gerçek de olabilir, sahte de olabilir. Ama gerçek olan bir şey var bence bu e, bütün illüzyonlar ve şaşalı hayatların, şatafatlı görüntülerin. Bilmiyorum, bu kadar rengarenk ışıklı şeyin içinde gerçek olan şey var. O da bir sürü insanın çektiği acı bence. Bu acı aslında yoksulluk, acı, bunlar gerçek gibi geliyor. Hani şeyi demiyorum asla, mutlu olmayın, mutlu olmadan yaşayın, mutsuz olun falan, bunu demiyorum ya da insanların acısını yaşayın, bunu da demiyorum. Sonuçta bir gerçek var ve gerçeğin içinde acı da var. Bunu da kabul etmemiz lazım. Ne kadar o herkesin kaçıp sürekli mutlu olmak istediği bir hayat olsa da yani nereye gidersen gitsen o acıyı çekeceksin, göreceksin. Eğer uyandığını düşünüp sadece dünyayı gezip sadece mutlu oluyorsan, hiçbir acının farkında değilsen aslında sen daha büyük bir uykuya girmişsin <laughs> yani nasıl olabilir? Daha büyük bir uyku bu bence. Daha büyük bir illüzyon. Hatta bu illüzyonu insan çoğu zaman kendi kendine kendi yapıyor. Bütün bu acıyı, eksiklikleri, problemleri görmeyerek bütün bu illüzyonu aslında kendi kendine uygulayan da insan. Bu paylaşımını gördüğüm kişi, postu paylaşan kişi aslında ben de benzer şeyler yaşadım. Biraz da ondan yorum yapıyorum. Ama ya bir sürü kişi, büyük ihtimal bu videoyu izleyen çoğu kişi de aslında benzer şeyleri yaşadı. Burada şöyle bir şey var. Şimdi tamamen varlıklı bir ailedesin veya ücra bir mahallenin bir köşesinde kimsenin farkında olmadığı birisin.
İkiniz de aslında bir hayatı yaşıyorsunuz. Aynı zamanda da yaşıyor olabilirsiniz. Hiçbir önemi yok. Ve herkes yaşamının bir döneminde bir şeyleri sorguluyor. Sorguladığı bir dönem her şeyi bırakıp gitmek istiyor genelde. Bu aslında insanın çok sıradan temel doğasında olan bir şey yani. Bu çok normal bir şey. Hani bu sihirli büyülü bir şey değil. Ama o ilk başta insana sihirli büyülü geliyor. Çünkü sana o sihirli büyülü gelmezse sen zaten olduğun yerde bütün ömrünü geçireceksin. Bunu sistemle de alakası yok aslında. Sistem sadece insanın bu doğasını biliyor. Bu doğasını bildiği için bunu kontrol ediyor ama eğer sen bundan uyanırsan, yani o farkındalığı yaşadığında, uyanmak da demeyeyim, farkındalığı yaşadığında sistem seni orada tutmak için de çabalamıyor. Buna mı uyandın? İyi tamam bu var diyor sana. Çıkıyorsun yola gidiyorsun. Oradan sonra da bitiyor o. Hani o büyü de bitiyor bir yerden sonra. Büyü bittiğinde diyorsun lan bir şey yapmam lazım. Toplum için bir şey yapmam lazım. Tam olarak bu bahsettiğim postu paylaşan tanımadığım biri. Kim bilmiyorum ama böyle takipleşiyorum. O kişi de aynı şekilde bu bahsettiğim döngüye girmiş. Aslında sıradan insanın gelişim aşaması yani normal bir şey. Bu döngüye girmiş. O buradan çıkmış. Buraya gelmiş, sorgulamış. O mutlu olduğu hayatı da sorgulamış. Önceki hayatı da aslında mutluydu. Mutsuz değildi. Sadece bir anlık farkındalıkla gezmeye, yola çıkmaya, farklı şeyleri görmeye, dünyayı görmeye başladı. Ondan sonra da toplum için bir şey yapayım demiş. Mesela bunu da yazmış böyle okudum bayağı üşenmedim. Postunda yirmi tane görsel paylaşmış. Üşenmedim, hepsini okudum. Çünkü bir şey anlatıyor. Ben de altına yorum da yaptım yani. E, feda edebilecek bir hayatı olmayanlar ne yapacak dedim. Ya da elindeki beğenmediği hayatı bile feda edemiyorsa bazı insanlar, onlar ne yapacak? Böyle hani belki farklı bir sorgulamaya iterim, düşündürürüm diye öyle yazdım. Hani eleştirmek için de değil. Bu video da aslında eleştirmek için değil. Sadece örnek olsun diye anlatıyorum. Çünkü ben de zamanında bu tarz sorgulamalara girdim ve ve bu tarz sorgulamalara girdiğinde insanlar ya vizyon görüyor, ya bir ses duyuyor, ya bir şey oluyor. O tarz şeyler de başlıyor zaten. Çünkü insanı hareketlendirecek bir şey lazım. Bunu vücut, hani insanın doğası zaten bunu biliyor. Senin bedenin, senin zihnin, senin ruhun seni bildiği için seni neyle harekete geçirebilecekse onunla harekete geçiriyor zaten. Bu aynı şey gibi de aslında biraz panik atak falan bunun gibi şeyler de aslında benzer hastalıklar diyebilirim. Hastalık da değil bence ama işte hastalık diye bize söylüyorlar. Bu insanları harekete geçiren mekanizmalar aslında çok doğal şeyler. Çok uzatmayayım bu kısmı. Konuya devam edelim. Anlatmaya devam edeyim. Bu arkadaş topluma faydalı bir şeyler yapmak istemiş. Düşünmüş, taşınmış, ne yapacağını araştırmış. Ben de dedim herhalde bir şey yapıyor böyle bir yardım kuruluşunda mı, bir yerde mi, ne bileyim bir doğal afet bölgesinde mi, bir yerde mi diye düşündüm. Ya da ne bileyim Şey bile geldi aklıma. Bir tarikate mi girdi, kendini hizmet etmeye adamak istiyorum kendimi gibi bir şeyler yazmıştı. Ben de dedim herhalde ya bir tarikate girdi ya da bir yardım kuruluşuna mı girdi, ne oldu bilmiyorum. Çünkü benim öyle tanıdığım insanlar da var. Afrika'ya gidiyor düzenli olarak. Oradaki kuruluşlarla birlikte çalışıp oradaki çocuklara yardım ediyor. Eğitmenlik yapıyor. Yardım geldiğinde onları dağıtıyor filan gibi bu tarz şeylerle uğraşan tanıdığım insanlar var. Hatta bazen beni de dürtüklemiyor değil. Yani bir, bir seferlik bir gideyim, orayı da göreyim. Bu arkadaşın topluma faydalı olarak bulduğu şey beni yine şaşırtmadı. <laughs> Nefes terapisi dedi. Bunu bulmuş yani yapacak topluma faydalı olarak. Faydalı da olabilir, olamaz demiyorum. Her şeyin topluma bir faydası illaki olabilir. Toplum deyince benim aklıma bu plazalardaki ya da ne bileyim büyük şirketlerde çalışan ee, dolandırılacak insanlar gelmiyor. Yani toplum deyince benim aklıma gelen sokakta, orada burada her gün o sıkıcı hayatından kurtulmaya bile çaba göstermeye zamanı, vakti veya fırsatı olmayan insanlar geliyor. Ya da zor hayatları, sıkıcı da demeyeyim, zor, çileli, neyse artık. Yani sen orada parasını kazanmış ve hayatında ne yapacağını bilemeyen insanlara bir iki nefes aldırdın diye topluma faydalı olmuyorsun aslında. İşin hani dürüst olmak gerekirse doğrusu bu bence. Benim için düşününce mesela topluma faydalı olmak, bir kere bundan ücret talep etmemem lazım. Çünkü hani bir sorgulama içerisindeyim ve topluma faydalı olmak istiyorum. Ne yaparım? Mesela sokaklara resim yapabilirsin. Ya da ne bileyim bu varoş kenar mahallelere gidip çocukların eğitimlerine faydalı olabilirsin. Çünkü o varoş veya kenar mahalledeki insanlar hayatlarındaki bu aşamaya geldiklerinde, yani bu dediğim, bu bahsettiğim arkadaş veya o arkadaş gibi bir sürü insanın geldiği o aşamaya geldiğinde oradan çıkıp gidemiyorlar. Çünkü hayat şartları ona uygun değil. Ya evde hasta bir yakını, annesi, babası, kardeşi var ya başka bir şey. O gitse ailesi belki kendine bakamayacak. Bunun gibi bir sürü farklı durum var. Yani o bir anda aydınlanan bir şeylerin farkına varıp dünyayı gezen arkadaş, sen zaten ailenin sana sunduğu o mükemmel imkanlar sayesinde zaten gezebiliyorsun. Yoksa sen kenar bir mahallede yaşayan bir insan olsan öyle rahatça çıkıp gezemezsin zaten. Zaten hayatını sorgulayıp yola çıkmaya başladığında, farkındalığını yaşadığında, yola çıktığında bir süre böyle sihirli, büyülü, güzel geliyor. E sonra dünyanın gerçeğini görmeye başlıyorsun. Acı çeken insanlar var. E bu acı çeken insanları ne yapacaksın? Sen mutlu mutlu gezerken bunları gördüğünde mutlu olamamaya başlıyorsun zaten. Mutlu hissedemiyorsun. Ya yine hissedebilirsin de, Görmezden de gelebilirsin. Ama bu arkadaşın yaptığı şey bu nefes terapisiyle birazcık parası olanları söğüşlemek. Söğüşlemek diyorum ben buna. <laughs> Kimse kusura bakmasın. Yani bu tarz şeyleri çok meslek olarak da görmüyorum ben. Bilmiyorum, belki insan söğüşlemek de meslek olabilir bazıları için. Yani şuraya geleyim. Aslında sorgulamış, yola çıkmış, mutlu olmuş. Tekrar bir farkındalığa ya da bir şeyleri görmeye başlamış. Ondan sonra o acı çeken mutsuz insanları görmeye başlamış. Bir şey yapmam lazım diye düşünürken toplum için nefes terapisi vermiş. E para da kazanıyor oradan. E topluma ne oluyor? Topluma hiçbir şey olmuyor. Ama o onun ön, onun için önemli olan o an o duygudan sıyrılmasını gerektirecek bir şeyler bulmak. Çünkü o duygu ona böyle acı veriyor aslında. Hani aslında empatisi olan ve vicdanı da olan biri belki de bunu gördüğü için topluma zaten bir şey yapmak istiyor, hizmet etmek istiyor ama bu hizmet değil. Benim mesela bunu okurken aklıma şey geldi, Atatürk geldi. Bir şey görmüş adam orada, gördüğü için zaten bu kadar mücadeleye girmiş ve yaşamının genelini bir toplumu ayağa kaldırmak için uğraşmış. Yani bütün hayatını feda etmiş ve sanırım yaşamının son zamanlarında da beş kere falan kalp krizi geçirmiş. Hani topluma hizmet dediği deyince benim aklıma bu geliyor. Veya ne bileyim gidip Afrika'da bir yerde gönüllü olarak oradaki e, topluluklarda ya da kuruluşlarla birlikte insanlara yardım etmek. Bu da olabilir. Ki bunlar da çok yine insanları kandıran çok kuruluş var böyle para toplayan. Bu yardımlaşma da sektöre dönüştü. Bu uyanış muhabbeti de sektöre dönüştü. Hepsi bir sektör oldu. Hani insanlar uyandım sanıp başka bir sektöre geçiş yapıyor aslında. Hani orada beyaz yakalı olmaktansa şurada beyaz yakalı söğüşleyenlerin olduğu bir sektör. Ben mesela dans ediyorum, resim yapıyorum. Şimdiye kadar çok kişiye de resim yapmasını, bir sürü sanatla ilgilenirken ya da ne bileyim ya bir sürü insanı böyle teşvik ettim sanata ve spora, dansa veya kendi meraklandıkları konulara devam etmelerini sağlayacak şekilde teşvik ettim. Onları gazladım. Ama kimseden bir şey almadım. Hani ücret almadım. Hatta birçoğuyla konuşmam belki onlar için terapi. Yani bazı insanlar benim yaptıklarımı yaptığında buna terapi deyip belki para alıyorlar. Ben böyle hiçbir şey talep etmedim çünkü bildiğim bir şey var ki o paylaşmam gerekiyor. Ama ben kazancımı mesela duvarımdaki resmi ben yaptım. Bu benim kazanç yollarımdan biri. Veya tişört tasarlıyorum. Zaten kanalımda paylaşıyorum bunları da. Dövme yapıyorum. Dans çıkarsa onu yapıyorum ama bu tarz şekillerde hani insanların benden talep ettikleri şeyleri satarak para kazanıyorum ama kimseye senin sanata ihtiyacın var, bunu yapmazsan öleceksin, ne bileyim böyle bir fantezi üreterek de bunu satmıyorum. Veya insanların gerçekten hayatta ihtiyacı olduğu şeyleri insanlara verdiğimde bundan bir şey talep etmiyorum. Çünkü bu doğru değil. Bunu yaparak eğer topluma faydalı olduğunuzu hissediyorsanız bence yanılıyorsunuz. Bunu da beni eleştirebilirsiniz. Benim düşüncem bu. Bu tarz şeyleri yaparak para kazanan insanlar hani insanların eksik yanlarını tamamladıklarını söyleyerek onlara Bilgi veya motivasyon verirken bunlardan kazanç sağlayan insanlar. Bu kısmı biraz zor. Nasıl anlatacağımı da tam şey yapamadım şu an. Veya insanların travmalarını, bir şeylerini iyileştirirken, yani gerçekten faydalı bir şey yaparken para talep eden insanlar bana birazcık şey gibi geliyor. İnsanların bu zayıf ve bir şeylere muhtaç yönlerini e, kullanıp onunla bu sistemin işte bizi sömürüsü var ya, ona dahil olmak gibi aslında. Sistem bizi sömürüyor. E bir kişi diyor ben de sömürülüyorum, o zaman ben de sömüreceğim diyor insanları. Biraz bunun gibi geliyor bana. Yani çok samimi gelmiyor insanların. Böyle bakıyorum, yok evrensel aşk şu bu ne bileyim, yok bütünsel, hepimiz bir bütünüz. O zaman niye parasını alıyorsun? Bütün sen adamla evrensel aşksa bir şeyse sen o adamın niye parasını istiyorsun veya bakıyorsun ihtiyacı var, zor durumda, o zaman yardım et. Yani bu konu aslında çok uzar gider. Yorumlarda bana katılırsanız eleştirilere de açığım. İstediğiniz gibi eleştirebilirsiniz. Görüşürüz. Yorumlarınızı bekliyorum. Uzun bir konu dediğim gibi, bu yoruma da açık ve daha konu tartışmaya da çok açık bir konu. Kendinize iyi bakın. Daha sonra yine görüşürüz başka bir konuyla.